Hey. Zıpla, korkma hadi. Hop zıpla. Korkma kız. Heh, heh. Çok güzel. Hadi bakayım. Daha ha aferin ha öyle. Daha güzel oldu hadi çok güzel. Devam et. Hadi. Hadi bak. Ha öyle aferin. Ha öyle ha. Tamam. Bak kenarlar korumalı. Düşersen de bir şey olmaz. Hadi zıpla bakayım. Burada zıpla. Çok havaya zıpla hadi. Atla. Hadi hop. Zıpla. Hadi. Ha, ha. Aferin. Ha. Çok güzel. Aferin. Ha, ha öyle. Ha, ha. Aynı yerinde zıpla dur ha. Aferin ha. Tamam oldu bak gördün mü? Aferin. Ha.